Çok kötü görünüyorsun. Git evde dinlen biraz istersen.
Nasıl olacağım ki? Sabaha kadar gözüm uyku girmedi. Gözümü kapıyorum. Bütün dünya yok oluyor. Kalan bir tek Mehmetcan.
Haklısın. Çok zor bir durum.
Sen nasılsın? Hastaneye gitmişsin, Bülent söyledi.
İyiyim ya. Önemli bir şey yok. Rutin kontroller başladı işte. Beni düşünme.
Düzelecek Başak yani. Düzelmeli. Düzelmek zorunda.
Elbette düzelecek. Biliyorum.
Nikah işini
Ne olur şimdi konuşmayalım bunları. Hiç zamanı değil. Önce Mehmetcan.
önce Mehmetcan. Sonra Mehmetcan. Oh. Böyle eli kolu bağlı çaresiz oturuyorum ya. Çok koyuyor be.
Ama kendini böyle yiyip bitirerek oğluna hiç yardımcı olmuyorsun ki.
Nefes alamıyorum. Daralıyorum. Babasıyım yani. <clears throat> Sanki bunu da benim çözmem gerekiyor gibi geliyor. Saçma ama. Öyle hissediyorum işte, ne yapayım. Ben biraz çıkacağım. Yoksa kafayı yiyeceğim.
Seninle gelmemi ister misin?
Yalnız gitsem daha iyi. Olur mu?
Duyduk, duymadık demeyin.
Ağalar, beyler, duyanlar duymayanlara haber versin. Mehmet ağamızın biricik torunu, küçük ağamız evlerden ırak hasta düşmüştür. Şifası için duacıyız.
Küçük ağamıza kan lazımdır ağalar. Askerlik çağı eren, birinci yoklaması gelenlerden ihtiyata kalanlara kadar.
Bileğine kavi, sağlığı, sıhhati, gücü kudreti yerinde.
Oğlum Celal, kan mı arıyorsan, damızlık mı arıyorsan?
Duyduk, duymadık demeyin. Aha bu Ramiz davarına da aldırmayın. Kendi çürük raporuyla askerlikten sıyrılmıştır. Yarası var kocuni.
Bir yere ayrılma, hastahaneye gidip geliyorum.
Şemus, dükkana göz kulak ol, ben bir hastaneye kadar gidip geleyim.
Tamam hacı, tez gel, ben de gideceğim. Duyduk, duymadık demeyin. Ağalar, beyler, duymayan kalmasın. Duyanlar, duymayanlara haber etsin.
Bu çarşıya son geldiğimde kalp krizi geçirdiydim. Şurada ileride yığılıp kaldıydım. Allah'ın hikmeti işte. Kim derdi ki iyileşeceğim? Yeniden geleceğim bu çarşıya. Torunum için sizden...
Ağam bu nasıl söz ya? Bu çarşıya daha çok geleceksin. Torununla beraber geleceksin. Küçük ağamız da gelecek.
O vakit davullar böyle çalmayacak ki ağam. Zurnalarla inletecek ortalığı. Halaylar çekecek ağam. Öyle bir dizilecek ki çarşının bir ucundan bir ucuna Urfa Urfa olalı. Böyle halaya durmamış.
Sağ olun, var olun ağalar. İhya etti. Allah hepinizden razı olsun. Ee, hadi bir müsaade.
Evet senin ağam.
Hadi bakalım.
Hadi müsaade senin ağam.
Biz de geleceğiz ağam.
Ağam kanımızı seve seve
Biz de vereceğiz kanımızı.
Ali'nin şirkettekiler, çiftliktekiler koştu geldi ama hiçbirinin kanı uymadı.
Bizim personelden de ses çıkmadı.
Bizim personel?
Hastane personeli, hasta bakıcılar, doktorlar, hemşireler, idari kadro. İşte hastanede kim geliyorsa aklına.
Birinin kuyusun ya. Birinin kanı uyusun Arzu. Hatırlıyor musun geçen sene bir tane basketçi çocuk gelmiş. İkinci gün bulundu ilik. İkinci gün.
Hatırlıyorum. Büyük şanstı o tatlım benim.
Niye Mehmetcan bu şansı hak etmiyor mu benim oğlum? Ben istiyorum o şansı.
Hak etmez olur mu? Elbette hak ediyor.
Nerede o zaman? Bu meret ilerlemeden bunun bulunması lazım. Nerede ya?
Tamam bebeğim, ne olur sakin ol biraz.
Toplayamıyorum Arzu ben.
Her parçam bir yere ayrıldı. Canım yanıyor.
Arkadaşlar sıraya girin. Hepinizi birden alamayız. Beşer beşer gruplar halinde alacağız. İlk beş kişi.
Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, bekleyin, birazdan alacaklar sizi de.
Güvenlik, ben.
Arkadaşım, beş kişi dedik. Sen altıncısın.
Hele bir dakika bir dakika. Sen bu cibiliyetsiz adamdan mı saysan? Hele bir sıfatına bak hele. Adam mı bu? Yürü git lan tarafa. Hop hop bir dakika. Nadem ağlar cibiliyetsiz. Lan oğlum dayak isteme lan. Ne istiyorsun?
Eyvallah.
Gel. Buradaki herkese yemek getireceksen kimse aç kalmayacak artık.
Geçmiş olsun abi.
Na ez bidim xunê xwe, çitur nagirim xunê xwe, ez xunê xwe bidim ez.
Kolay gelsin kızım.
Sağ olun ağam. Anacığım senden kan alamam. Herkesten alamıyoruz.
Ki xunê min bistînî, ez xunê xwe bidim, ez gim xunê xwe bidim, min ez bidim.
Çok yaşlısın anacığım.
Bira xunê min jî şifa canî wî bê. Dazgî da xunê xwe ez bidim, xwedê îşê da vexê, te îznê bidî ez xunê xwe bidim. Ha ez kim bidim xunê, îlgê te ser min pir nakim bidim.
Kardeş terazi be.
Sağ ol,
Bak almazsanız yetmezmiş. Bir damlacık bir şey alın ya. Hadi.
Peki anacığım. Gel benimle.
Sağ ol.
Hadi, hadi.
Ağam, Razne'yi hatırladın mı?
Yok.
Ağam, sen burada hasta yatarken o sabahlara kadar bahçede sabahladı.
Yok ya.
Razana ailesinde herkesi kaybetti. Bir tek torunu vardı, Berat. O da yıllar önce dağa çıkmıştı. Sen gittin, onu dağdan aldan getirdin. Razana'yla kavuşturdun. Şimdi hatırladın mı ağam?
İyi bakalım.
Buyur ağam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.